Verilen AFAD'ın verdiği zemin değerleri yanlıştı diyor. Bu zemine anlatı, işte bilgisayar programının verdiği e, binayı istediğin kadar yap, o bina yıkılacaktı. Yani sen zemin etütü yapmamışsın. üç yüz dönüm arazinin sağ köşesine de aynı zemin etütünü yapmışsın. Demişsin ki şu lazım. En sol köşesine de aynı şeyi vermişsin.
Oraya da.
E dolayısıyla ben şimdi size hakkımı helal edeceğim. Ettim, ne olacak? Kamu hakkı ne olacak? Ne olacak? Ben etsem ne olur? Böyle bir problem var. E dolayısıyla hükümet bugüne kadar e, Sayın Erdoğan, ne yazık ki söylüyoruz, büyük umutlarla seçildi iki bin iki yılında biliyorsunuz. E, ve yirmi yıldır Türkiye'yi ona çok bel bağlamış, ona çok inanmış insanlarla birlikte yönetmeye çalıştı. Ama günün sonunda şunu anladık ki e, şahsi menfaatlerinin dışında hiçbir şey düşünmeyen bir iktidar var. Şahsi menfaatler. Mesela bir örnek vereyim. Sayın Mehmet Görmez, çok kısa hemen bitireceğim burayı.
Çok kısa alayım.
Diyanet İşleri eski başkanı. Dedi ki depremzedeler e, işte kırgın kullardır. Kırgındırlar. Onlarla ilgilenmemiz lazım. Mealinde bir şey söyledi. Bir başka e, hoca da çıktı, onu küfürle itham etti. Bakın bu örneği vermemin sebebini hemen anlatıyorum. Küfürle itham etti. Yani şunu demek istiyorum. Mehmet Görmez de kendini savundu. Dedi ki dinde yorum vardır. Yorumlar vardır. Ben bu yorumu yapıyorum diye beni küffar ilan edemezsin. Şimdi ne demek istiyorum? Dinin bir sürü yorumunun olduğunu bildiğimiz bir yerde bu hükümet çıktı dinin en bağnaz, en çağ dışı ve en iktidar yanlısı yorumunu insanlarımıza dayattı. Din de bu değildi. Bakın en çok kullandı. Ağzından düşürmedikleri şey din ve din bu değil ki. Dinin bir sürü yorumu var. Hiçbirini kabul etmeyip iktidarlarına en çok yarayan yorumunu bize dayattılar. İnsanımıza dayattılar. Dolayısıyla iktidar günün sonunda şunu bilmeliyiz. Bütün toplumumuz bunu bilmeli. Ne yapıyorsa menfaati için, rantı için. Bunun ne, ispatı ne? altı bin iki yüz seksen dört konuşuluyor. Kendi içlerindeki grup başkan vekili hanımefendiyi bile linç etmekten kaçınmıyorlar.
Özlem Zengin'den bahsediyorsunuz.
Evet. Çünkü o din kendi dinleri, kendi işlerine gelen pragmatist yorumlar.
Peki.
Bunu da bilmesi lazım toplumumuz.
Dini siyasete alet ettiler.
Evet.